Evet sevgili yetişkinler, bugünkü masalımızın konusu kadim bir uygarlıktaki bir eğitim yuvasında zorbalığa maruz kalan engelli bir öğrenci. Kim tarafından mı? Dinleyin. Bir zamanlar Bilgelik Dağı'nın eteklerinde kurulu Eşitlik Üniversitesi adında bir okul varmış. Bu üniversitenin kapıları herkese açıkmış. Güçlüye, zayıfa, engelliye, engelsize, herkese. Ancak bir gün üniversitenin huzuru bozulmuş. Genç bir öğrenci olan Umut, tekerlekli sandalyesiyle kampüste dolaşırken büyük bir sıkıntıyla karşılaşmış. Okulda engelli bireyler için uygun bir tuvalet yokmuş. Günlerden bir gün cesaretini toplayıp düzenlenen bir panelde "Sayın Rektör, kampüste engelli tuvaleti yok. Bu benim ve diğer arkadaşlarım için büyük bir sorun." Rektör gözlüklerinin üzerinden bakmış, alaycı bir gülümsemeyle cevap vermiş. "Paramız yok, yaptıramıyoruz. Siz de kendi imkanlarınızla bahçede uygun bir yer bulup hacet giderebilirsiniz." Bu sözler sadece Umut'un değil, dağların taşların bile yüreğini sızlatmış. Bunu duyan tüm öğrenciler ve öğretmenler büyük bir öfkeye kapılmışlar. Umut ruhunun gözyaşlarını silmiş ve şöyle demiş: "Sayın Rektör, engelli bireyler de insandır. Biz insani ihtiyaçlarımızı gidermek için para mı ödememiz gerekiyor? Eşitlik sadece ayakta durabilenlere mi verilir? Unutmayın, adaletin olmadığı bir yerde yöneticilik değil, zorbalık vardır." Rektör bu tepkiyi umursamamış. Şimdi bu masalın olması gerekeniyle devam etmek istiyorum. Ancak kampüsün dört bir yanından yükselen öğrencilerin sesi dalga dalga büyüyerek üniversitenin duvarlarını sarsmış. Öğrenciler ellerinde pankartlar ve umut dolu sesleriyle yürüyüş yapmışlar. Sonunda Bilgelik Dağı'nın rüzgarları bile bu haksızlığa dayanamayarak savcının kulağına fısıldamış. Rektör halkın baskısı sonucu görevden alınmış ve yerine adaletli bir yönetici atanmış. O günden sonra Eşitlik Üniversitesi sadece adıyla değil, ruhuyla da eşitliğin simgesi olmuş. Umutsa bu değişimin sembolü olarak tarihe geçmiş. Masal bu ya, adaletin yankısı bazen bir dağda, bazen bir kampüste yükselirmiş. Ama bir gün mutlaka hak yerini bulurmuş. Kıssadan hisse. Sürçülisan ettiysem affola. Selametle.